Merhaba hocam.
Merhaba Merve Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl geçti haftanız? Neler yaptınız?
Normal.
Normal.
<laughs> Normal. Fazla söyleyecek bir şey yok. Normal.
Normal. O zaman hemen konumuza geçiyorum.
Tamam.
Elektronik sağlık kayıtlarındaki problemlere çözüm aranıyor.
Bu yabancı bir makale. Elektronik hasta kayıtları, yani bizdeki ismiyle enabız. Açıkçası burada bizim e-nabızı birazcık övmek istiyorum. E-nabız sistemi burada bahsedilen elektronik hasta kaydına çok daha detaylı, çok daha komplike bizim ülkemizde. Sağlık Bakanlığı'nın yazılımcılarını ben bu açıdan tebrik ediyorum. Bütün sağlık sisteminin tek elden yürütülmesi çok ciddi anlamda hasta kayıtlarının tutulabildiği, bütün merkezlerde görüntülemelerin, işlemlerin kayıt altına alınabildiği bir sistemimiz var. Bunu kotarabilmek çok kolay değil. Tabii ki zaman zaman aksaklıklar oluyor. M H R S sistemiyle, enabız sistemiyle, son zamanlarda aile hekimlerinin kullandığı hastalık yönetim programı var. H Y P denilen bölümle yazılımcıların çok ciddi bir işbirliği içerisinde çok güzel çalışıyor. Tabii ki aksaklıklar oluyor. Tabii ki eksiklikler çok fazla. Ama ben çok samimiyetle söyleyebilirim ki bu tip hasta kaydı yazılımında ülkemiz çok ciddi anlamda birçok ülkeden daha iyi durumda. Hastaların mesela atıyorum bir herhangi bir hastaneye veya sağlık kuruluşuna gittiklerinde sağlıkçıların o hasta kayıtlarına ulaşmadaki kesintilerin önüne geçmek, merkeziyetçi bir hale getirmek, bu bütün ülkelerde, Avrupa ve Amerika'daki herkesin bunları görebilmesini sağlamak, her yapılan işlemin aslında kayıt altına alınabilmesi gibi sorunlara çözüm alınabilmek için böyle bir çalışma sürdürmüşler. dört aydır sürdürülen bir çalışmaymış. Ama şöyle söyleyebilirim ki bizim enabız projesi, biraz da bu haberi koymak istememdeki sebep şu, ne kadar bazı şeylere laf etsek de Sağlık Bakanlığı'nın, özellikle ülkenin sağlık kayıtları konusundaki büyük gayretini birazcık da övmemiz lazım. Bunlara çözüm bulmak için toplanmışlar. Belirli çözümler çıkarmaya çalışıyorlar ama çok geç kalınmış bir şey bu kendileri açısından. Merkez olsun, herkes görebilsin, kayıtlar düzgün alınsın falan. Bunlar bizde çok zamandır yapılıyor. Bizdeki tek problem bazen özellikle özel hastanelerde yapılan işlemlerin enabız sistemine hemen gitmemesi, sonra gitmesi, gerekli gereksiz her türlü işlemin orada kayıtlı olması veya olmaması. Enabız sistemi hem bizim gibi aile hekimleri için hem de uzman hekimler için çok büyük kolaylık. En azından hastalar artık bir şeyleri anlatmak zorunda kalmıyorlar. Biz sisteme girip her şeyi görebiliyoruz. Bizim çoğu bulduğumuz çözüme yurt dışında yeni yeni çözümler aranıyor. Açıkçası gelsinler bizden birazcık feyz alsınlar demek istiyorum. Sağlık Bakanlığı'nı burada övüyorum. O yüzden koydum bu haberi. dört aydır da çalışıyorlarmış. Sağ olsunlar ya. <laughs> Yani bizde senelerdir var ya yani enabız.
Diğer konumuz yine önemli bir konu.
Hı hı.
H I V tedavisinde bir adım daha atıldı.
H I V nedir? Human Immunodeficiency Virus. İnsan immün yetmezlik virüsü. Bu bir virüs. H I V'e yakalananlar immün yetmezlik sendromlarına giriyorlar ve H I V'den dolayı değil ama atıyorum nezleden, gripten dolayı veya basit bir mantar enfeksiyonundan dolayı hayatlarını kaybedebiliyorlar. Tabii H I V tedavisinde çok fazla yol alındı ama Dünya Sağlık Örgütü W H O iki bin otuz yılında H I V'in, AIDS'in bir epidemi haline geleceğini öngörüyor. Sağ olsunlar W H O bunu görmüş. Sağ olsunlar derken burada laf sokuyorum. Çünkü W H O tabii ki bana düşmeyebilir ama çok hantal bir organizasyon. Özellikle pandemi döneminde, Covid pandemisi döneminde çok geç önlem almaya başladılar pandemi ilan etme konusunda. Böyle biraz hantal siyasi bir yapı. İster istemez bazı şeyleri böyle ağırdan alıyorlar. Ama en azından iki bin otuz H I V sayısındaki artışa dikkat çekiyorlar. Dünya üzerinde yaklaşık kırk milyon tane, belki daha da fazla kayıt altında olan H I V hastası mevcut. Bunlara çare bulma açısından önemli. Burada da İngiltere'deki Bristol Üniversitesi'ndeki araştırmacılar H I V-like particle denilen bir şey bulmuşlar. H L P adıyla. Bu H L P H I V'in ölmüş hücrelerinden elde edilen, H I V'e göre aslına bakarsan yüz kat daha etkili molekül. Bunu tek enjeksiyonla, yani hasta olmayanlara vererek H I V'den bir şekilde korunmayı sağlamışlar. Tabii ki geçerliliği konusunda tam böyle sonuçlar yok ama çok çok önemli bir gelişme. Çünkü H I V üzerinde çok uzun zamandır çalışılan ve üzerine çok ciddi anlamda para harcanan bir virüs. Bunun çaresini bulabilmek önemli. Bu H L P yardımıyla da H I V'in tedavisinde bir adım atılmış oldu. Şimdi yaklaşık otuz iki kişi ile yapılan bir çalışma var. H L P'yi tek doz enjekte ederek, intramusküler şekilde bir grip aşısı gibi enjekte ederek hastaların H I V ile savaşabilmesini çok çok daha kolay hale getirdiklerini söylüyorlar. H I V sonuçta AIDS'e yol açıyor. Bunu engelleme açısından çok ciddi bir adım. Açıkçası çok detaylı bilgiler vardı ama H I V'in tedavisinde çok önemli bir adım ve sona doğru gidildiğini gösteriyor açıkçası. Ve bir de tek dozda, yani intramusküler yapılan tek dozda olması acayip bir şey yani.
Hemen son konumuza geçiyorum.
Hı hı. Tamam.
Genetik mühendisliği ürünü dentritik hücreler akciğer kanserine çare olabilir.
Akciğer kanseri dünya üzerinde çok yaygın. Yani sigaradan kaynaklanan veya başka şeylerden kaynaklanan bir kanser türü. Bunlarla savaşmak tabii ki ilk başta senin vücudunun bağışıklık sistemi hücreleriyle oluyor. T hücreleriyle oluyor. T hücrelerine yardım etme açısından şöyle bir şey yapılmış. U C L A Üniversitesi'nde, Amerika'daki U C L A Üniversitesi'ndeki araştırmacılar C X, C L dokuz ve on denilen iki tane dendritik hücrelerin salgıladığı proteinlerle T hücrelerinin etkinliğini arttırmışlar. Bu sayede T hücreleri daha rahat tanıyor. Kanserojen hücreleri daha etkili bir şekilde kanser hücrelerini yok etmeye yardımcı oluyor. Açıkçası bu haberdeki çalışma şu açıdan önemli. Akciğer kanserinin tabii ki bilinenleri var ama semptom verdiği zaman biliniyor açıkçası. Yani kimse yirmi yaşında, yirmi beş yaşında kalkıp hadi ben bir akciğer filmi çektireyim, bir tomografi çektireyim, benim akciğer kanserim var mı demiyor. Dememesi de lazım zaten. Ama bu yaşlarda başlayan akciğer kanseri ileride daha ileri evrelerde yakalanabiliyor. Bu zaman da iş işten bazen geçmiş oluyor. Çünkü tedavisi de kolay değil. Kemoterapisiyle, radyoterapisiyle, yaptığı metastazlarla tedavisi de kolay değil akciğer kanseri türevlerinin. Bazıları çok öldürücü, bazıları daha hafif. Bu sayede dendritik hücrelerin biyolojik olarak C X C L dokuz ve onları salgılamasını arttırarak vücuttaki T hücrelerinin kanserle savaşmasını daha kolaylaştırarak belki de birçok insanın atıyorum genç yaşlarda yakalandığında veya herhangi bir zamanda bu işlemi uygulayarak akciğer kanserine belki de hiç yakalanmaması sağlanacak. Bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum ama tabii ki ilk aşamaları bunlar. Tabii ki T hücre aktivasyonunu, işte kanser hücrelerinin öldürmesini hızlandırıyor. Ama ne kadar etkili olduğu, insan deneylerinde nasıl kadar faydalı olacağını zamanla göreceğiz. Ama çok güzel bir çalışma olduğunu, en azından doğal biyolojik bir çalışma olduğunu söyleyebilirim yabancı bir şey olmadan.
Çok teşekkür ederim hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Bir sözüm yok. Teşekkür ediyorum.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.